Bu bizim ilk vlogumuz, o yüzden biraz heyecanlıyım. Ee, şimdi e, balayı tatilimiz için e, İstanbul Havaalanı'na geldik. Sabiha Gökçen'e.
Evet. Nereye gidiyoruz?
Bodrum'a gidiyoruz.
Bodrum'a gideceğiz.
Evet. Bodrum'a gideceğiz. Şimdi biraz daha zamanımız olduğu için çay içelim dedik. Bir şeyler yiyelim dedik. Ben de ilk defa uçağa bineceğim, o yüzden çok heyecanlıyım. <laughs> Sonra tekrardan açarız.
Attention please, last call has.
Şimdi uçuş vakti.
Evet, şimdi uçağa bindik, hareket edeceğiz.
Evet. Şimdi e, otelimize giriş yaptık. Ve
Evet, hoş geldiniz. Biz de şimdi ilk defa girdik içeri. Çok güzel. Şimdi odamıza girmiş bulunmaktayız. Odamızı size göstermek istiyorum. Balayı konsepti olduğu için süslemişler. Ee, Bodrum'dayız, Torba'dayız. Şimdi dışarısını size göstermek istiyorum. Çok güzel. Burada havuzu var. Bahçesi böyle. Deniz çok yakın. O çok güzel. Deniz yakın olması güzel. İlk izlenim olarak güzel yani. Ve otelin doluluk oranında bayağı bir insan var. Birazdan e, yemek yiyeceğiz. Sonra şimdi size gösteriyorum. Ee, burada bir işte televizyonumuz, aynamız yapmışlar. Bir dinlenmek için bir koltuk var. Yatağımız böyle. Burası banyosu. Şimdi dolabımızı gösteriyorum. Burada havlularımız, kasa var. Sonra bayağı yine büyük, geniş bir dolap. İşte koymuşlar. Burada yastıklarımız, askılıklarımız. Böyle küçük ve şirin bir oda. Burada mini dolabımız var. Böyle. Şimdi biz aşağı ineceğiz. Ee, birazdan yine görüşürüz. Karnımızı doyuralım. Yoldan geldik çünkü. Ee, Bursa'dan önce e, terminale gittik. Uçağa bindik. İstanbul'a gittik. Oradan uçak falan filan derken karnımız bayağı acıktı. O yüzden tekrar görüşürüz. Çok güzel bir gün. Denize indik şu an. Şimdi yemeğe indik aşağıya. Kocamla birlikte.
ha, merhabalar.
Selam ver. Evet, şimdi bir şeyler aldık.
Karnımızı doyuracağız.
Karnımızı doyuracağız.
Acık.
Çok acıktık. Daha çok et tercih ettik. Bir de salata çeşidi yaptık. Bize afiyet olsun o zaman.
Yemeğimizi yedik. Şimdi tatlıya geçtik. Tatlıyı göstereceğim. Güllaç'ı çok sevdiğim için önce güllaç tercih ettik. Ondan sonra çeşitli böyle sütlü tatlılardan söyledik. Otelimizi gösteriyorum. Bayağı güzel, büyük bir otel. Yemeğimizi yedik. Şimdi de aşağı indik. Evet, aşağı indik. Şimdi bolca fotoğraf çektik. Bu manzaradan yararlanalım dedik. Çünkü çok güzel. Tam güneşin batışı, yemeğimizi yedik. Şimdi çayımızı içeceğiz. Sevgili eşim de burada.
Merhaba. Ve gerçekten güzel manzarası var.
Evet.
Ee, ilk gün için gerçekten çok memnunuz şu an.
Aynen, güzel eğlendik. Biraz denize girdik.
Umarım tatilin sonuna kadar böyle devam eder.
Ama yarın daha çok eğleneceğiz. Daha güzel olacak.
<laughs> İnşallah.
Daha çok yani ki şimdi bile biraz yani yandık, böyle kızardık. Yarın daha güzel bir gün olacak. Şimdi size bir an göstereceğim. Şu denizin güzelliğine bakarken görüyor musunuz balıkları nasıl? Çok güzel ya. Yarın bu denizin keyfini çıkaracağız. İçi çok berrak ve çok güzel. Balıklar burada çok güzeller. Arkadaşlar tekrar birlikteyiz. Ee, bir şeyler içmeye indik. Aşırı sıcak olmaya başladı nem etkisiyle birlikte. Sürekli bir şeyler içiyoruz soğuk. Çayla başladık, kolayla <laughs> devam ettik. Şu an meyve suyu, ayran öyle gidiyor. Şu an işte maç izlemeye geldik. Bugünü dedik e, otelde geçirelim. Yarın Bodrum'un e, merkezine İyi akşamlar. Ee, yemeğimizi yedik. Şimdi e, buraya geldik oturmaya. Yarın son günümüz.
Evet.
O yüzden biraz dinlenelim dedik. Çay falan içeceğiz işte. Manzarayı göstereceğim şimdi size. Böyle bir manzara. Yeri çok güzel. Biz de son kalan zamanlarımızı değerlendireceğiz. Şimdi herkes yemek yediği için yavaş yavaş burası akşama doğru dolacak. İyi akşamlar. Şimdi bugün tatilimizin son günü. Akşam yemeğine gideceğiz. Bir restoranda ayrı bir şey yapacağız. Ee, biz de böyle güzel giyindik. Biraz daha şık olalım dedik. Şimdi bahçede tekrardan böyle fotoğraf çekilelim. Sonra tekrar yemeğe gideceğiz. Görüşürüz. Evet, restorantımıza geldik. Çok e, yüksek sesle konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Şöyle masamız. Birazdan gün batımı da olacak. Yemeklerimiz daha sonra gelecek. Şöyle. Şu an yemeğin en lezzetli kısmına geçtik. Tatlıya geçtik ve şu an o, o anı sizlerle paylaşmak istiyorum. Sevgili eşim yakından çekiyor. Şöyle. Bize afiyet olsun o zaman.
Merhaba arkadaşlar. Bodrum rüzgarından sesleniyorum size. Şu an biz otelimizden ayrıldık. Ee, Bodrum merkeze indik. Otelimiz, e, uçak saatimize e, akşam saat dokuzdaydı. O yüzden biz de biraz gezelim dedik. Alışveriş yaptık ailelerimize. Şimdi Mado'ya geldik. Ee, burada dinleniyoruz. Birer çay içiyoruz. Sonra yine biraz daha dolaşıp uçağımıza gideceğiz. Şimdi sevgili eşimi gösteriyorum.
Herkese merhaba. Bugün Bodrum'un son günümüz. Buse'nin de muhtemelen son vlogu. Ee, akşam uçağıyla tekrar Bursa'ya döneceğiz.
Güzel bir manzaradayız.
Muhtemelen eve dönüşte bir kapanış yaparız. Ee, kanalımız yeni olduğu için sizin desteğinize gerçekten ihtiyacımız var. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.